Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi birinci saatte toybox açacağız ama iki tane var. Şimdi bir tanesini açalım. Zaten biz açtık da öyle bakalım bir alalım. Bu çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bir dinozor. Başka ne var? Sakız çıktı. Her zaman bildiğim gibi. Başka şey var mı? Evet. İki şey çıktı. Birincisi dinozor arkadaşlar. Birincisinde sakız. Ben bunları koyayım. İkinci toy box'umuzu çekiyoruz. Aslında biz bunu tek iki tane daha almadık. Bir kat daha aldık. Evet sakız. Oo, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Size mavi geliyor olabilir. Işığı açalım bir dakika. Tamam. Bu size mavi mi geliyor? Arkadaşlar bu normalde yeşil. Bu normalde yeşil ama size mavi gibi geliyor. Bu normalde yeşil arkadaşlar. Ben kendi gözümden baktığımda yeşil olarak görünüyor. Ama şu an bunun ne olduğunu tam anlamıyorum. Yoksa içinde başka şey de mi var? Evet arkadaşlar. Bu kadar şey var. Ben bir sakız çizmek istiyorum arkadaşlar. Sakızı açalım. Sakız nasıl açılıyor hocam? Şöyle bakalım. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anlayamadım tam. Bu normalde yeşil ama yeşil bir şey. Neyse abi şöyle açarsak. Bu da zaten kısa video. Aslında kısa video oldu. Ben açamıyorum arkadaşlar. Ben açıp geliyorum. Kaymayı başka bir yere koydum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sakız böyle. Hı. Evet arkadaşlar şurada alalım. Bu şeyle. Hı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu ne acaba? Bunun aynaya benziyor. Bu ne? Ve saç taramak mı için acaba? Ben saçımı tarayayım. Evet arkadaşlar tayakmış bu. Ben tayak da oynayabilirim. Bir tıraşçı gibiyim. Kendimi tıraş ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hedefimiz 200 abone, 200 abone geçecek. Sizlerle beraber daha çok bir şey yapacağız. Ne açabiliriz aslında? Aslında Donanı açabiliriz. Donanı Speaks. Zaten arkadaşlar bana bunları nereden söyledi? Aslında hoca arkadaşım söyledi. Onunla videolarımız var. O söyledi bana.
İlk arkadaşımda hiç video gelmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse. 1200 abone ulaştıramazsınız. Çok kötü. Evinize böyle tok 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 yapayım. Geleyim. Görüşürüz arkadaşlar. Ya bu çok küçük oldu bence. Acayip küçük. İçinde daha fazla bir şey yok. Aynen. Neyse arkadaşlar, videomuz kadar. Bu videoda like yapmışsınız. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu like'ına. Bu videoyu 10 like gelirse Donut Speaks videosu çekeceğim. Neyse arkadaşlar. Başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.